Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Karanlık çökmüş yurttaş yüzleri. Başlık, Karanlık çökmüş yurttaş yüzleri. Deniz Zeyrek dünkü Nefes'te yayımlanan yazısında, metro treninden inince karşılaştığı ve sohbet ettiği Karikatürcüler Derneği Başkanı Metin Peker'in şu tespitini paylaşmış okurlarıyla. Otobüste, metroda, özellikle de akşam eve dönüş saatlerinde bütün insanların yüzüne bir karanlık çökmüş oluyor. Deniz'in yazısını okurken ve ille de, karanlık çökmüş yurttaş yüzlerini, getirince gözlerimin önüne. Neden böyle, diye sordum kendi kendime. Ve yine kendi kendime verdim sorunun cevabını. Çünkü insanlar umutsuz. Çünkü insanlara, umutlu olmak, unutturuldu. Çünkü muhalifler umut etmeyi aptallık olarak tanımlarken, iktidar yanlıları ise, umutlu olmayı gerektiren, yalanlar uyduruyor. Canlarım, hayat her zaman pürüzsüz bir otoyol sunmaz. Zaman zaman ülkelerde insanlar gibi, karanlık, zorlu ve umut kırıcı dönemlerden geçer. Bu tür günlerde umut etmek, yeniden ayağa kalkmak ve geleceğe dair bir inanç beslemek zordur elbette ama gereklidir. Umut nedir? Umut, insanın hayatta kalma mekanizmasının temel bir parçasıdır. Umut, bireylerin karşılaştıkları sorunlarla başa çıkma becerilerini artırır. Umut, kişilerin, zorlu durumlarla daha sağlıklı bir şekilde mücadele etmelerine imkan tanır. Umut, insan zihninin kötü durumlara karşı bir tür kalkandır. O kalkan, bizi vazgeçmekten alıkoyar ve ileriye doğru bir adım atmamızı sağlar. Enseyi karartmayın yahu. Kötü günlerde umutlanmak kolay olmayabilir ancak bu, imkansız olduğu anlamına gelmez. Böyle durumlarda sorunların bir anda, bir günde, bir ayda çözüleceğini zannetmeyin. Ama bu gerçek sizi çaresiz de bırakmasın. Umutlanmaktan vazgeçmeden küçük küçük adımlar atın. Geçmişte de benzer kötü günler yaşadığınızı, ya da iktidarların kötü günler yaşattığını ve hepsinin üstesinden geldiğinizi, ya da gelindiğini, hatırlayın. Unutmayın ki umut, kararlılık ve yüksek moralle beslenir. Koyu karanlıkta bir iğne ucu kadar ışığı bile görürsünüz. Oysa, o ışığı görmek ve umutlanmak yerine, aydınlığın içinde karanlığı bulmaya çalışmak. Umutsuzluğu körükler. Enseyi karartmayın yahu. Her şey çok güzel olacak. İkinci yazı. Başlık, Devlet Aklı. Pek çok saygıdeğer yorumcu, devlet aklı olmaz, diyor. O, onların görüşü. Onlar neden, devlet aklı, olmadığını veya neden olmayacağını anlatırlar. Ben ise, kendime göre olması gereken devlet aklını anlatayım kısaca. Ve sonunda Bahçeli'nin başlattığı, Büyük İç Barış, hamlesinde neden, devlet aklı, olduğunu dilimin döndüğünce açıklayayım.
Atatürk örneği. Devlet adamı, tarih, ekonomi, hukuk ve uluslararası ilişkiler gibi alanlarda bilgisi ve deneyimi olandır. Devlet adamı, kriz anlarında hızlı ve doğru kararlar alabilme yeteneğiyle, vizyon sahibidir. Devlet adamı, sadece bugünü değil, geleceği de düşünür. Devlet adamı, dürüstlük, şeffaflık ve ahlaki değerler temelinde hareket eder. Halkın sesine kulak vermeyen bir kişiden lider de olmaz, devlet adamı da olmaz. Devlet adamı, halkının ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmasını planlarken, uzun vadeli stratejiler geliştirir. Mustafa Kemal Atatürk'ün, muasır medeniyetler seviyesine ulaşma vizyonu, devlet adamlığı için harika bir örnektir. Sözümün özü. Devlet adamı, halkın çıkarlarını kişisel çıkarlarına tercih eder. Devlet adamı, toplumsal düzeni sağlamak ve halkın refahını yükseltmek için çalışır. Böylece, bir milletin kaderini şekillendirir. Devlet adamı, halkıyla bütünleşir, halkının ihtiyaçlarını ve beklentilerini anlar. Bu ise, toplumla doğrudan iletişim kurmak ve sorunlarını çözmek için çaba göstermekle mümkündür. Devlet adamının adalet ve tarafsızlık duyguları yani vicdanı, yücedir. Toplumun her kesimine eşit mesafede durur ve hukukun üstünlüğünü her şeyin üzerinde tutar. Bahçeli'nin çok büyük siyasi risk alarak başlattığı, kalıcı iç barış hamlesine gelince, o riski ancak, halkın ve ülkenin çıkarlarını, kişisel çıkarlarına tercih eden bir devlet adamı alabilirdi. Bahçeli'nin yürüttüğü akıl, işte o riski aldığı. Dahası, Erdoğan gibi oportunist bir siyasetçiyi de o riski almaya ikna ettiği için. Devlet haklıdır. Umuyor ve temenni ediyorum ki, iki bin yirmi beş yılı milletçe en çok ihtiyacımız olan devlet adamlarına kavuştuğumuz yıl olur. Hepinize kutlu ve uğurlu. Nefesiniz bol olsun. Üçüncü yazı. Başlık, Yeni Suriye'de rejim ne olacak? Medeni hukuk, hak ve adalete dayanır. Erdemli kişi, cezalandırılmaktan korktuğu için değil, hak, hukuk ve adalete saygılı olduğu için suç işlemez. Din hukuku ise, din ahlakı ile yetiştirilmiş, eğitimsiz, cahil ve utanma duyguları gelişmemiş insanları günah ile korkutur. Medeni hukukta suçun cezası bu dünyada. Din hukukunda günahların cezası ise, ne zaman kopacağı bilinmeyen ve dört nokta beş milyar yıldır kopmayan kıyamet gününde çekilir.
Modern devletler, din değil modern hukukla yönetildikleri için zengin. Halkları ise özgür ve müreffehtir. Din devletleri ise din hukukuyla yönetildikleri için halkları baskı altında ve çok zor ekonomik şartlarda yaşarlar. Demek istemem o ki canlarım, uygar dünya yardım ve ilişki için, yeni Suriye rejiminin laik sistemle mi yoksa İslam şeriatı ile mi yönetileceği konusunu takip etmeden parmağını bile kıpırdatmayacaktır. Kanaatim o ki, Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülleri töreninde çok değerli kişilere ödül verdi. Hiçbirine itirazım yok. Ancak ve mesela, bilim kültür alanında, değerli filozofumuz Ioanna Kuçuradi, müzik alanında Fazıl Say, tiyatroda Haluk Bilginer de ödüllendirilebilirdi. Oysa, Erdoğan törende yaptığı konuşmanın bir yerinde aynen şöyle dedi. Her alanda olduğu gibi kültür ve sanatta da kimsenin dünya görüşüne, yaşam tarzına, siyasi tutumuna bakmıyor, bu ülkeye, bu millete, bu topraklara aidiyet duyan herkesi baş tacı etmeye özen gösteriyoruz. Samimiyet ölçerim yok ama, Erdoğan'ın konuşmasının bu bölümünü okuduktan sonra ödüllendirilenlere ve unutulanlara bakınca, Erdoğan'ın konuşmasında samimi olmadığı kanaatindeyim. Ah bir olabilse, gerçekten demokratik bir hukuk devleti olsak, sendikalaşma özgürleştirilebilse, asgari ücret sadece, belirli oranda çalışma engeli olanlar için uygulansa, kıdem tazminatı payı ise çalışan adına, sigorta fonlarından birine yatırılsa, yatırmayan işverene, ikinci gecikmede cebri icra uygulansa, o kadar çok sorun çözülmüş olur ki. Dördüncü yazı. Başlık, Ebru Yaşar'la yüzlerimiz gülüyor. Bugün, son yıllarda hasret kaldığımız, uluslararası bir başarımızdan söz edeceğim. Başarımızdan, diyorum zira bu başarı bireysel, Ebru Yaşar Siyam, olsa da sevinç ve keyif ulusal. Canlarım, sözleri, bestesi, ritmiyle duygusal bir derinliğe sahip, kolay akılda kalışıyla da mükemmel bir eser olan, Yoksun. Ebru Yaşar'ın güçlü, etkileyici sesi ve yorumu, Siyam'ın da katkısıyla, dünya listelerinde Cardi B ve Miley Cyrus gibi starları geride bıraktı. on ayda yaklaşık iki yüz milyon kere görüntülenen eserin söz ve bestesi Siyam, Esat Fidan ve Ramazan Kızılpınar'a ait. Şarkıyı dinleyenler, acı veren bir kaybın ardından yaşanan derin özlem ve hayal kırıklığının duygusal, biraz sitem, biraz da öfke, bir dille anlatıldığını hatırlayacaklardır. Müzik ve ritim öylesine uyumlu, öylesine güçlü ki, bir defayla yetinmiyor, defalarca dinlemek istiyor. Sonra da, kolayca akılda kalan melodiyi içinizden ya da yüksek sesle söylemeye başlıyorsunuz.
Göreceksiniz ki, sadeliği ön plana alan, dinleyiciyi, sözlere ve duygulara odaklayan bu etkileyici melodi, uzun yıllar dillerde dolaşarak klasikleşecek. Sözümün özü canlarım. Uluslararası bir başarıya ulaşarak müziksever yurttaşlarımızı mest eden Ebru Yaşar'ı ve onunla bu düeti yapan Siyam'ı tebrik ediyorum. Ruhun gıdası. Canlarım, lise ve üniversite yıllarımda profesyonel olarak dans orkestrası solistliği yaptım ama müzisyen değilim, zira sevgilimle nişanlandıktan sonra, bin dokuz yüz yetmiş beş, sahneyi bıraktım. Son zamanlarda sık olmamakla birlikte pazar günleri karaoke üzerine şarkılar söylüyorum. Yoksun, ilk fırsatta, YouTube kanalımda üç yüz altmış bin takipçimle paylaşmayı düşündüğüm harika bir eser. Elbette Ebru Yaşar Siyam ikilisinin, verdiği tadın yanına bile yaklaşamayacağım ama şarkı söylemeyi acayip seviyorum. Unutmayın ki bizler profesyonel değiliz, kimseyle yarışmıyoruz. O halde kimseden çekinmeyin, evinizde sık sık yüksek sesle şarkı söyleyin. Her söylediğiniz şarkının ciğerlerinizi nasıl güçlendirdiğini bir süre sonra anlayacaksınız. Haydi bakalım, hep beraber söyleyelim. Yoksun, bu kalbi yaksam. Sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan. Sendin benim tek hayalim. Beşinci yazı. Başlık, bebeklerin utanma duyguları bile bunlardan yüksektir. Utanma, öğrenilebilir bir duygudur. Belirli bir bilişsel olgunluk ve sosyal deneyim gerektirir. Yani canlarım, bebekler, temel duygularıyla, mesela, sevinç, korku, öfke, dünyaya gelir ancak utanma duyguları henüz oluşmamıştır. Sadede geleyim. Asgari ücretin, sefalet ücreti, olarak belirlenmesi yasal olarak suç değil, dinen de günah değil zira, günah olsaydı, o günahtan ilk kaçınacak olanlar İktidar Partisi Genel Başkanı ve sekreterleri, bakanlar, olurdu, olmalıydı. Demek istemem o ki, satın alma gücünün yüzde kırk yedi eridiği bir ekonomide, asgari ücrete sadece yüzde otuz zam yaptıkları için, kendilerini protesto eden emekçilere, açgözlü, diyen utanmaz siyasetçi ve bürokratları anlayışla karşılayın. Çünkü onlar henüz bebeklik aşamasında. Prangalı sermaye. Bir yandan asgari ücret, diğer yanda kıdem ve ihbar tazminatı. Hem emekçinin hem sermayenin baş belası. Öyle ki, bilhassa kıdem ve ihbar tazminatı, küçük ölçekteki işletmeleri, her emekli olan çalışanına, sermayesinin, neredeyse, yarısını ödemek zorunda bırakıyor.
Sözümün özü canlarım. Bu sistem doğru bir sistem değil. Bu sistem her ne kadar, sermayenin işine yarıyor, gibi görünüyorsa da. Aksine, bu sistem, sermayenin de önündeki en büyük engel. Hatta, ayaklarına vurulmuş birer pranga. Hırsız ve hırsızlık var. Dünyanın ilk, liberal demokrat sosyalistlerinden biri olan filozof George Bernard Shaw, Paul'un maaşını ödemek için Peter'i soyan bir hükümet, Paul'un desteğini her zaman arkasında hissedecektir, demişti. Bu söz ancak çok akıllı ve çok gerçekçi bir liberal sosyalistin söyleyebileceği bir sözdü. Ama anlayana, ama vicdanı ve aklı ortak çalışana. Sözümün özü canlarım. Yanlış olan liberal demokrat sosyalist düşünceye dayanan ekonomi yönetimi değil. Yanlış olan, dinleştirilmiş ideolojilerle, komünizm, kapitalizm, sosyalizm, yönetilen ve siyasetçi bürokrat hırsız iş adamı ortaklığında soyguna dayalı, diktacı ve güçlü devletçi anlayıştır. altıncı Yazı. Başlık, sefalet ücretine layık mıyız? Yüreğim yanıyor yüreğim. Hem de cayır cayır yanıyor. Neden mi? Meydanlara çıkan emeklilerin sorunlarını okuyorum, dinliyorum. Ağlayışlarını duyuyorum. Gözyaşlarını görüyorum da ondan. Gençlikleri zaten kıt kanaat gelirle geçti. Dünya nimetlerini ancak T V reklamlarında ya da şatafatlı konaklarda çekilen dizi filmlerde izlediler, izliyorlar. İşte bu muhterem emekliler, asgari ücretin çok altında kalan sefalet ücreti ile adeta cezalandırılıyorlar. Yıllık yüzde kırk yedi eriyen aylıklarına yapılan iki bin lira ekle. Maaş zammı değil harçlık bile alamıyorlar. Sürünsünler mi yani? Demokratik sosyal hukuk devletleri, yurttaşlarının yaşı altmışı geçmişse ve bir de emekli olmuşsa, onlara ülke ortalamasının üzerinde maaş veriyor. Neden? Ömür, denilen yol kısaldığı ve geride kalan bu kısacık sürede, çalıştıkları, en az, kırk beş yılın acısını çıkarabilsinler diye. Türkiye'de ise bunun tam tersi yapılıyor. Ömür yolu kısaldıkça, emekliye daha çok sürünün maaşı veriliyor. Hem yalnızlığa hem de yoksulluğa itiliyor. Şaşırır mısınız? Ekonomi bozuk. Sorumlu, dış güçler. Dış politika felaket. Sorumlu, dış güçler. Enflasyondan ve ücret cimriliğinden kaynaklanan hayat pahalılığı çekilmez hal aldı. Sorumlu, dış güçler. El insaf yahu. Hükümet uğursuz, diyen ey muhalif seçmen. Krizden dış güçler ne kadar sorumluysa, tedbirsizlik yüzünden kaybettiğimiz o canlarda, iktidarın uğursuzluğunun da o kadar rolü var ama.
Balıkesir'deki mühimmat fabrikasındaki patlamada kaybettiğimiz on iki işçinin ölümünün sorumluluğunu, patron cenabetmiş, deyip ona yıkarlarsa, şaşırmam. Siz şaşırır mısınız yoksa? yedinci Yazı. Başlık, nereden mi çıktı? Musa Kart'ın yirmi bir Aralık iki bin yirmi dört tarihli Nefes'te yayımlanan, Asgari Ücret Tespit Komisyonu, konulu karikatürünü görünce, az sonra okuyacaklarınızı yazma ihtiyacı duydum. Canlarım, komedi ve mizah aynı şeymiş gibi görünse de öyle değil. Çünkü, komik olan bir şey bizi sadece güldürür. Mizah ise kişiyi güldürebileceği gibi, aynı zamanda ağlatabilecek kadar da yürek yakıcıdır. Komik bir şeye gülmek ne kadar doğal ise, mizahi bir anlatım karşısında ağlamak da o kadar doğaldır. Acı acı gülmede nasıl ki neşe yoksa, sevinç gözyaşlarında da üzüntü ve keder yoktur. Sözümün özü canlarım. Komedi değil kapkara bir mizah olan karikatür, tüm mizah türleri içinde ayakları yere en sağlam basan sanat dalıdır. Musa'nın çizimleri de bunu göstermiyor mu? Ayıp mı yani? Gülmenin varlık sebebinin ağlamak olduğunu söylesem benimle kafa mı bulursunuz? Doğru valla, mı dersiniz? Düşünün bakalım. Ağlamak olmasaydı, gülmenin yararlı olduğu gibi aynı zamanda güçlü bir duygu ve eylem olduğunu anlayabilir miydik? Takmayın kafanızı. Gülmek kadar ağlamak da ayıp ve zafiyet değildir. Hızla yakalarız. Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesinde, annesiz kalan yavru kediyi, Çiko isimli depremzede köpek emziriyormuş. Kedi köpek arasındaki bu vicdani dostluk, farklı görüşteki siyasetçiler ve seçmenler arasında da kurulduğunda, Türkiye, Atatürk'ün hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesini hızla yakalayacaktır. Bir tek o. Noel Baba düzgün biri olsa eve bacadan girmezdi, diyen Keşan müftüsü. Çok zeki biri olmalı. Neden mi? Çocukların umut ışığı ve sevgilisi Noel Baba'nın, düzgün biri olmadığını, iki bin yıldır bir tek o anladı da ondan. Memduh Bayraktaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?